Merhaba değerli takipçilerimiz, bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Arel Tarım'ın Kara Makine markasıyla beraber üretmiş olduğu ceviz dolu boş ayırma makinesini anlatacağım. Bu makinenin özelliklerinden bahsedersek bu monofaz bir makine ve birçok cevizcinin evinin içinde olması gereken bir makine. Biz size daha önce kalibre videosu çekmiştik ve kalibre edildikten sonra bir cevizin içi ne kadar dolu olursa o kadar para ediyor. Bunun için de üreticilerin böyle bir makineye ihtiyacı var. Dolu boş makinesinin çalışma prensibinden hemen size bahsedeyim. Dolu boş makinesi çalışırken burada bir vana ayarı vardır. Burada bir vana ayarı var. Burası hava emiş yeri. Buradaki hava emiş yerini ayarlayarak cevizin ağırlığını, ya ne kadar hafiflikteki cevizi yukarı atması gerektiğini ve aşağı atması gerektiğini ayarlayabiliyorsunuz. Bu önemli bir parçası. Bundan dolayı bu vana ayarı iri kalibreli cevizlerde biraz daha açılır. Ufak kalibreli cevizlerde biraz daha kapatılır ki az gramajlı cevizleri atsın. Bundan dolayı bu vana ayarı her cevizin kalibresine göre değişmekte. Ben yirmi sekiz otuz üç arası kalibre ettiğim cevizleri birazdan atacağım ve makinenin çalışma prensibini sizler de görmüş olacaksınız. Belki ayarı tam olmamış olabilir. Size ayarını da göstermiş olacağım. Şimdi gördüğünüz gibi buradan bir hava emişi var. Havayı buraya veriyor. Burada bir göstergemiz var. Buradan cevizler, hafif cevizler hava yoluyla buraya geliyor. Ağır cevizler buradan buraya dökülüyor. Bu önemli bir ayar. Aynı zamanda size komik gelmesin lütfen. Bu da önemli bir ayar. Çünkü üflediği cevizlerin, yani gelen havanın çıkış yeri bir burası, bir burası. Buradan da bir hava ayarı yapıp kalib-, ağırlık ayarlayabiliyorsunuz. Ama ben genelde alttaki ayarı çok hafif ayarlarda buradaki ayarı kullanıyorum. İki ayarı var diyebilirim. Ben bu ayara getireceğim şimdilik. Dediğim gibi blower ile gelen hava bir buradan çıkmakta, bir de buradan çıkmakta. Ondan dolayı havayı önce buradan, sonra ufak ayarlarını da buradan yapabilirsiniz. Makine çok sesli çalışıyor. Çalıştırırken sesimi duymakta biraz zorluk yaşayacaksınız. Ben yine olabildiğince sizlere detay aktaracağım. Ben şimdi makineyi çalıştırıyorum. Havalar gelmeye başladı. Şimdi biz cevizlerimizi yavaş yavaş atmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş gönderelim.
Buyurun. Gördüğünüz üzere makine çalışırken biraz ses yapıyor ama işlevini mükemmel yapıyor. Ben buradaki ayarını ve buradaki ayarını iyi yaptığım için ekstradan ayar yapmama gerek kalmadı. Bu ayarlarını iyi yapın. Ben özellikle dokuz grama ayarlıyorum bu ayarlamalarla beraber ve dokuz gram altı cevizler buraya geliyor. Şimdi performansının nasıl olduğunu bakalım. Gerçekten ayıklamış mı? iki kasa ceviz attık. iki kasa cevizden bize düşen bunlar oldu. Dolu boş makinesinin ayırdığı boş cevizler bunlar. Şimdi baktığımızda biraz kırık cevizleri de rahat atıyor. Çünkü buradan havalar giriyor. Bu dokuz gram olmasa dahi on iki gram olsa hava buradan girdiği için atıyor. Aslında kırık cevizleri de attığı için iyi. Şimdi baktığımızda cevizin içini doldurmamış olduğunu görüyoruz.
Kırmış olduğu tüm cevizlerin kalite dışı olduğunu gördük. Bunu mesela bir taneye ayırmış burada dolu olduğu halde, bu da gramaj olarak kurtarmıyor. Bunların ayıklamasını da artık siz kendiniz yapacaksınız. İç ceviz olarak gidecek bunlar. Gördüğünüz gibi makine iyi bir başarı oranıyla beraber çalıştı. Şunların içinden seçme yapıp iç ceviz olarak artık bunlar pazara gider. İç ceviz olarak satışı yapılır. Daha doğrusu özellikle pastacıların tüketmiş olduğu cevizler bunlar. Özellikle böyle siyah ceviz istiyorlar. Size komik gelebilir. Bir pastacı arkadaşla konuştum, dedim neden özellikle siyah ceviz istiyorsun? Abi beyaz ceviz koyduğumuz zaman e, millet bize soru soruyor. Siz bunun içine yer fıstığı mı koydunuz diye. Biz özellikle siyah ceviz istiyoruz diyorlar. Ve ondan dolayı da e, bunlar da artık dediğim gibi iç ceviz olarak satılacak cevizler niteliğinde oluyor. Ee, ama tabii ki sofralık, çerezlik bir tüketime uygun olmuyor. Kalite dışı oluyor. Şimdi ayırdığı dolu cevizlerden biraz örnek alalım. Şimdi dolu cevizlerin içinin performansına bakalım. Bakın mesela bu küçük olmasına rağmen ayırmamış bunu. Demek ki içi bayağı doluymuş. Gördüğünüz gibi dolu dolu da zaten. Küçükten başladım, en risklisinden başladım ama gayet dolu dolu. Gördüğünüz gibi dolu boş makinesinin işte bir tüccar geldiği zaman size en büyük katkısı bu olacaktır. Bu çürük çıktı gerçi. Bunu şöyle ayıralım. Dolu boş makinesinin sizin hizmetinize vereceği, sizin işinize vereceği en büyük hizmet bu. Hatta şunu da ayırayım. Ya gramajı bir tık daha arttırdığınızda buraya bir tık daha belki suyunu çekmiş cevizleri daha atabilirsiniz. Bu bir tüccar girdiği zaman şöyle cevizlerinizi kırdığında, yere serip kırdığında malınızın bu şekilde çıktığını görürse sizinle pazarlık edebilme şansı çok azdır. Sizin vereceğiniz rakama mutabık kalacaktır.
Bunu ayırıyordu.
İşte biraz da kırdığımız cevizlerden gördünüz. Bir tane de buraya kaçmış.
Bunlar geçen senenin cevizleri olduğu için biraz esmerleşme görmeniz normal. Bizim istediğimiz cevizler de zaten bunlar. Böyle malı olan bir çiftçi ben balımı nasıl satacağım diye düşünmez. Evet, dediğimiz gibi eğer makinede on iki gram, on üç gram üstü cevizleri artık yani biraz daha seçmek istiyorsak buradaki ve buradaki ayarlarımızı yaparak bunu seçmek elimizde. Üreticilerimiz bunu iyi bilsin. Çok pahalı makineler değil bunlar. Yani şöyle söyleyeyim, belki yarım ton ceviz fiyatı bile değil şu. Yani beş yüz kilo ceviz fiyatı bile değil bu makine. Ee, öyle bir örnek vereyim ama işinde balını kaliteli satarken çok çok böyle övünerek satacağı bir cihazı satın almış olur. Balını çok iyi parlatır diyelim ve dediğim gibi en güzel taraflarından biri bu makinenin monofaz iki yüz yirmi üç K V'lık bir motora sahip olması. Umarım sizlere faydalı bir program olmuştur. Biz firmamız olarak ceviz hasat makinelerinin her noktasında doğru üretim, doğru Ar-Ge ve doğru ihtiyaca yönelik çözümleri bulabilmek için sizlere yüksek performanslı, gerçekten bir ceviz uzmanının eli değerek hazırlanan makineleri her zaman hizmetinize sunmaya çalışıyoruz. Umarım ilerleyen dönemlerde inovasyonlarla bunlara bir şeyler daha katarak sizin hizmetinize sunarız. Bizi takip ettiğiniz ve videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi günler diliyorum.